Soma'ya baktığımız zaman hepimizin içi çok büyük bir acıyla kaplanıyor. E, kaybettiğimiz e, işçiler, yakınları, yaralılar e, ve olayın bu kadar hızlı gelişmesi, e, tam kaç kişinin orada olduğunu bilememek hepimizi çok etkiliyor. En e, yüreğimize e, dokunuyor. Ama oradaki yakınlara baktığımız zaman bu çok çok büyük bir travmatik olay. Çünkü en sevdikleri aile yakınları e, işe gitmek üzere çıkıyor ve ondan sonra bir haber alınamıyor. E, ve maalesef e, ölüm haberinden karşılaşabiliyorlar. Buna biz e, psikolojik açıdan çok büyük bir travma e, diyebiliriz. Çok büyük bir kitleyi etkiledi ve büyük bir bölgeyi etkiledi. Psikolojik olarak böyle bir olayla karşılaşan insanlar ilk önce bir şok dönemine girebilirler. Bu şok döneminde de e, daha çok olanlar gerçek değil, ben bir rüyadayım, belki e, uyanacağım, bunların hiçbiri olmamış, e, sanki e, bir gerçek değil gibi bir duygu içinde, duygularını hissedememe, küntleşme, taşlaşma dediğimiz duygular ve aynı zamanda da tabii aşırı derecede bir öfke e, reaksiyonu olabilir, e, çaresizlik, güvende hissetmeme kendini. Tabii burada şahit olunan olaylar var, çok büyük bir acı var. Onun için bir tek ailelere değil, orada hizmet veren bütün arama kurtarma ekibi çalışanlarına, afet çalışanlarına da yine destek vermek çok önemli. Ve en önemli konu dedim bilgi. Bilginin, yani neler oluyor, kimler kurtarıldı, kimleri kaybettik, bunların güvenilir bir şekilde tek ağızdan verilmesi en önemli e, yapılması gereken şey. Ve maalesef baktığımızda olayın büyüklüğü belki e, bu konuda bazı eksiklikler yaşandığı izlenimini veriyor. Ve e, mesela ölenlerin isimlerinin hoparlörle bağırılması, söylenmesi insanları çok daha fazla travmatize edebilir. Ya da e, uygulama olarak yakınının resim yoluyla e, tanımak, bu çok büyük bir acı veren bir olay. Yakınınızın e, vefat ettiğini görüyorsunuz ama kendisini göremiyorsunuz. E, bu tür şeyler e, örseleyici olabilir.
Bilginin ötesinde destek vermek çok önemli. Bizim psikolojik ilk yardım dediğimiz e, sürecin içinde unutulmaması gereken şey bu desteğin farklı hedef kitleler dediğimiz, yani çocuklar, ergenler, kadınlar ve erkekler, yaşlılar ve engelliler için ayrı ayrı düzenlenmesi çok önemli. İkinci bir konu da bu desteğin çok uzun soluklu olması. Çünkü en başta sıkıntılar, psikolojik sıkıntılar herkesi de görülebilir ama bir süre sonra çok daha özel ilgiye ihtiyacı olan kesimler ortaya çıkabilir ve onlar daha fazla uzman yardım isteyebilir. Şimdi baktığımızda daha çok burada bir yas süreci ve bu yasın da böyle çok daha hani uzun, uzatılmış yas diyebileceğimiz bir yas sürecine karşılaşabiliriz. Travma sonrası stres belirtileriyle karşılaşabiliriz. Bunlar nedir? Olayı sürekli şekilde farklı açılardan hatırlamak, işte görüntülerin gözünün önüne gelmesi, sesleri duymak, kokuları tekrardan hissetmek gibi. O olayla ilgili hatırlatan şeylerden uzak kalmaya çalışmak ve yerinde duramamak, aşırı uyarılmışlık ve uyku düzeninde bozukluk gibi. Tabii mağdurların, yakınların en iyi yapmaları gereken şey kendilerine iyi bakmaları gerekiyor. Bu çok zor bir şey biliyorum ama hani mümkün olduğu kadar beslenmelerine, uyku düzenlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Sonra çocuklar çok e, özel bir grup. Çünkü çocuklar e, yaslarını, üzüntülerini direkt ifade etmeyebilirler. Çok iyi görünebilirler ama onlar belki daha hareketli ve yaramaz olarak daha küçük yaşlarda yaptıkları şeyleri, mesela altlarını ıslatmak gibi davranışlar göstererek ve annelerinin ya da ailelerinin yanlarından ayrılmayıp eteklerini tutmak gibi davranışlar gösterebilirler. Tabii ki bu konuda da aileleri ve öğretmenlere bilgi vermek gerekiyor. Yani normal reaksiyonlar nelerdir ve nasıl davranmanız gerekir? Bu konu çok önemli. Belki şöyle toparlarsak, Soma'da yaşananlar çok büyük bir psikolojik açıdan travmadır ve mutlaka bütün kesimlere, aileler, yaralılar, yaralıların ailelerine e, doğal sürecin içinde destek olacak şekilde psikolojik desteği de e, vermek gerekiyor. Bu uzun soluklu olması gerekiyor. E, cenaze törenlerimiz, taziye evleri, e, orada dua okunması e, bu kişilere çok iyi gelecek e, gelecektir mutlaka, ama onun ötesinde de mutlaka bilgilendirilmeleri gerekiyor ve e, dediğim gibi unutulmamaları gerekiyor. E, uzmanlarca da daha sonra daha sıkıntısı olabilecek olanlara da özel e, psikolojik terapiler verilmesi gerekebilir.